Herkese merhabalar dostlarım. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Celal abimizin çatısındayız. Hep o bizi çekiyordu. Bu sefer biz onu çekiyoruz. Celal abimin Tuncay Tuntaş diye bir kanalı var arkadaşlar. 52 binlik. Ondan gördük. Hedeflerimiz Celal abinin kanalını geçmek. Yani 52 bini aşmak. Bu belki bir yıl sürecek, 2 yıl sürecek ama olacak. Hedef koyduk kendimize. Şu an onun çatıdayız. Kaçak falan yakalamaya çalışacağız. Celal abi aşağıda, ben çatısındayım. O da birazdan videomuza dahil olacak. Onun dışında Celal abimizin kuşlarına bakalım. Neleri varmış. Çoğunluk kelebek arkadaşlar ama karma bu kuşlar. Baskaları var güzel. Ondan sonra balinası var burada bir tane. Mardinleri var. Paslı Mardin. Onun kanalı da bu arkadaşlar. Tuncay Tuntaş YouTube kanalı. Onların çatıdayız. Bir video buradan çıkaralım dedik. Hem bize kümes ziyareti olarak adlandırırız. Baskaları böyle kırmızı baskaları var güzel. Kelebekleri de yıllardır beslediği kelebekler arkadaşlar. Öyle soyları Celal abi de. Evet, karşıdaki abimiz de YouTube'cu. O da kuşlarını çıkardı şu an. Bizim videomuza denk geldi. O da kuş uçuruyor. Şükrü abi. Şükrü Yakar kanalı. Bizim bu civarda herkes YouTuber arkadaşlar. O yüzden biz de başladık. Hepsini geçeceğiz ama hedefimiz buradaki bütün YouTube'culardan daha çok abone kasmak. Zamanla olacak her şey. Şükrü abinin kümesi orası. Celal abinin kümesideyiz. Benim kümesim arkadaşlar bu tarafta. Şöyle göstereyim. Üçgenin orada. Bahçedeyiz biz. Güvercinlerde durum bu. Birazdan uçuracağız. Acaba diyorum uçum videosunu ayrı mı çeksem? <clears throat> Şöyle bir karıştırır mıyız diğer kuşlara? Kaldıralım.
Celal abinin kuşları da kaldırdık. Bakalım kaçak gelir mi? Ya da kuşlar karışır mı? Şöyle gökyüzünde güzel bir uçum videosu. İnşallah kaçak yakalayabilirsek onu da çekeceğiz. Oyunlu Mardinleri var güzel oynayan. Bangolar var. Şu anlık action gözükmüyor. Şöyle maşallah da diyelim. Nazar değmesin abimizin kuşlarına. İstanbul'da bugün hava bozuk. Malum kış geldi. Yağmurlar başlar. Bu bizim işimizi zorlandıracak. Uçum videoları daha keyifsiz olacak. Arkadaşlar bu çatıda uçmayan kuş yok. Kostüm kuşu diye adlandırdığımız balina kuşu bile uçuyor. Şöyle göstereyim. Maalesef action yok, kaçak yok. Kaçak olursa onu ekstra bir video olarak çekeceğim. Burada durumlar böyle. Celal abi gelince zaten onunla da bir video çekeriz. Ayrı bir video. O videonun sonuna da eğer gelirse kaçak videosu ekleriz. Bu video böyle olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.